Adam kapıyı açar ve karşısında ölümü görür. Ölüm ona der ki, bugün sıra sende. Adam çok üzülür ve hiç hazır değilim der. Bunun üzerine ölüm der ki yapabilecek hiçbir şey yok. Çünkü listenin en başında siz varsınız der. Adam çaresiz, o zaman bir kahve içelim sizinle der. Ölüm kabul eder ve bizim uyanık kahveyi ikram etmeden önce içine iki tane uyku ilacı atar ve ölüm kahveyi içince derin bir uykuya dalar. O sırada bizim bu uyanık listenin en başında olan adını silip listenin en altına yazar. Biraz zaman geçince ölüm uykudan uyanır ve dönüp bizim uyanığa der ki, bugün bana o kadar şefkatli davrandın, o kadar iyiydin ki ve o kadar dinlendim ki bugün listenin sonundan başlıyorum. Yani bazen ne yaparsak yapalım akışı değiştiremeyiz. Osho'nun dediği gibi akışta olmak ve olanı olduğu gibi kabul etmek belki en doğrusu. Müslüm Gürses de şarkısında diyor ya, Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş, Tanrı istemezse insan ölmezmiş. Hayat böyle işte. Bir varmış, yokmuş. Aşkla kalın. Bugün çalışma odamdan bu videoyu yaptım sizler için. Şu an çalışıyordum, aklıma geldi çünkü. <laughs> Aşkla bay bay.